Sayın yarışseverler, on dört Kasım Cuma günü İstanbul'da, Bursa'da ve Greyville'de yarış heyecanı sizleri bekliyor. Yarış heyecanı ilk olarak Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda başlıyor. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda sekiz koşulu programda altılı Ganyan üçüncü koşuyla birlikte saatler on üç otuzu gösterdiğinde ekranlara gelecek. Ve İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda ise altılı Ganyan üçüncü koşuyla birlikte saatler on sekiz olduğunda başlıyor. Ve yurt dışı yarış heyecanında Güney Afrika Greyville Hipodromu'nda yedi koşulu programda altılı Ganyan saatler on dokuz on beşi gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte başlıyor. Ve İstanbul'daki birinci koşudaki iki yaşlı İngiliz taylarının maiden mücadelesiyle başlayacak yarış heyecanında İdman Pisti programı da başlıyor. İlk görüntü iki numaralı Koşan Efe'nin iki numaralı Koşan Efe iç pistte hazırlandı. Yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi beş nokta yedi, iki yüzü ise on iki nokta yedi ile tamamladı on üç Kasım'da Adem Aslan'da. üç numaralı Master Windu yapmış olduğu sprintinde altı yüzü otuz altı nokta üç, dört yüzü yirmi üç nokta üç, iki yüzü ise on bir nokta yedi yaptı on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde. dört numaralı Redenter, Redenter'da altı yüzü otuz dört nokta dört, dört yüzü ise yirmi iki buçukla geçti. Şahin Dursun'la on iki Kasım tarihinde Redenter. beş numaralı Lady Lux İsmail Gülbudak'la iç pistte altı yüzü otuz yedi, dört yüzü ise yirmi dört ile geçti Lady Lux. altı numaralı My Sven, My Sven'de Uğur Ovat'la on üç Kasım'da iç pistte yapmış olduğu sprintinde altı yüzü otuz altı, dört yüzü yirmi dört, iki yüzü ise on iki ile tamamladı. yedi numaralı My Sweet Lady Musa Özçelik'le altı yüzü otuz altı nokta yedi, dört yüzü ise yirmi üç buçuk yaptı iç pistte My Sweet Lady. Değerli izleyenler, ikinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlıyor. bin dört yüz metre mesafede çim pistte izleyeceğiz günün ikinci koşusunu. Koşuya katılan Arap atlarından ilk olarak görüntüye Kalaycı gelecek. üç numarada Kalaycı, dıştaki isim işte ise Kubilay vardı. Kalaycı iç pistte altı yüzü kırk iki nokta yedi, dört yüzü ise yirmi dört, yirmi yedi nokta dört yaptı Kalaycı. Yunus Yalvan'la on iki Kasım'da tamamladı bu hazırlığını.
dört numaralı Hırçınkaya on iki Kasım'da Uğur Çankaya ile iç pistte sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüz ise yirmi dokuz yaptı. dört numaralı Hırçınkaya iç pistte koşuya hazırlandı. yedi numaralı Korkut Ceylan'ı on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde altı yüzü kırk bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta üç, iki yüzü ise on üç ile tamamladı Suat Özkan'la Korkut Ceylan'ı isimli safkan. sekiz numaralı Mert iç pistte altı yüzü kırk iki nokta beş, dört yüzü ise yirmi sekiz ile geçti Mert. dokuz numaralı Rekor iç pistte on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintiyle ekranlara yansıyor. dört yüzü yirmi yedi buçuk, iki yüzü ise on üç buçuk yaptı Yunus Yalvan'la tamamladı sprintini Rekor. Ve on numaralı Çelik Kol'da on iki Kasım'da sekiz yüzü elli dört nokta beş, dört yüzü ise yirmi altı nokta sekiz yaptı Çelik Kol. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlıyor. bin iki yüz metre mesafede çim pistte izleyeceğiz üçüncü koşuyu. Saatler on sekiz olduğunda İstanbul'da altılı ganyan ekranlara gelecek. Handikap on dört mücadele, üç yaşlı Arap tayları bu koşuya katılıyor ve koşuya katılan taylardansa ilk olarak bir numaralı Gökdoğan görüntüye geliyor. bir numaralı Gökdoğan iç pistte altı yüzü kırk üç nokta üç, dört yüzü ise yirmi dokuz yaptı. Yunus Yalvan'la on iki Kasım'da hazırlandı Gökdoğan. iki numaralı Azelhan dış, içteki isim dışta ise Bagas vardı. altı yüzü kırk iki buçuk, dört yüzü ise yirmi sekiz buçuk yaptı on iki Kasım'da Azelhan. üç numaralı Mavi Boncuk dıştaki isim binini bir sıfır dokuz, dört yüzü ise yirmi yedi nokta sekiz yaptı. Fahrettin Gezici ile hazırlandı. üç numaralı Mavi Boncuk. beş numaralı Fenerli Kaya. Fenerli Kaya içteki isim iç pistte altı yüzü kırk bir nokta beş, dört yüzü ise yirmi sekiz ile geçerken on iki Kasım'da Yunus Yalman'la hazırlandı Fenerli Kaya. altı numaralı Hisar Soylu Hacı Altunbaş idaresinde altı yüzü kırk nokta sekiz, dört yüzünde ise yirmi altı yaptı altı numaralı Hisar Soylu. yedi numaralı Bakırcı Bey iç pistte sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, dört yüzünde ise yirmi yedi buçuk yaptı. on Kasım'da hazırlandı yedi numaralı Bakırcı Bey.
sekiz numaralı Johnny Ram iç pistte hazırlandı. on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde iki yüzü on dört nokta sekiz ile geçti. Oldukça rahattı. Yunus Yalvan'la tamamladı sprintini. dokuz numaralı Tuluyhan binini bir sıfır dokuz buçuk, dört yüzünü ise yirmi yedi nokta üç ile geçti. dokuz numaralı Tuluyhan Mustafa Gündüzeli ile on bir Kasım'da hazırlandı. Ve on numaralı Gezegen de on iki Kasım'da İbrahim Kaya ile iç pistte sekiz yüzü elli altı nokta dört, dört yüzü ise yirmi sekiz yaparken ekranlara yansıyor. Dördüncü koşuysa kısa vade altı Ihlamur Kasrı koşusu olacak. bin dört yüz metre mesafede kum pistte izleyeceğiz bu koşuyu. dört ve yukarı yaşlı on iki Arap atı start alıyor. bin dört yüz metre mesafede kum pistte izleyeceğiz günün dördüncü koşusunu. bir numaralı Baldar ilk olarak görüntüye yansıyor. İç pistte hazırlandı Baldar. altı yüzü kırk bir nokta beş, dört yüzünü ise yirmi altı nokta üç ile tamamladı. Yasin Demirkıran'la on iki Kasım'da hazırlandı Baldar. iki numaralı Faruki altı yüzü kırk bir, dört yüzü ise yirmi yedi ile geçti. üç numaralı Faruki Gökhan Yıldız'la bu koşuda start alıyor. dört numaralı Füze iç pistte binini bir sıfır dokuz buçuk, dört yüzünde ise yirmi yedi nokta üç yaptı. Gökhan Bektaş'la on iki Kasım'da hazırlandı dört numaralı Füze. beş numaralı Merza iç pistte on üç Kasım tarihinde yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi yedi nokta beş, iki yüzü ise on üç nokta beş yaptı. dört yüzü yirmi yedi nokta beş, iki yüzü ise on üç nokta beş ile tamamladı. Alican İşleyen'le hazırlandı Merza. altı numaralı Baydar Şah da on üç Kasım'da Kenteri ile ekranlara geliyor. Baydar Şah bu koşuda Özcan Yıldırım'la piste çıkacak Ihlamur Kasrı koşusunda. yedi numaralı Bayhan Eren Sinek'le iç pistte dokuz Kasım'da bin dört yüzü bir kırk iki nokta iki, binini bir on bir nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dokuz yaptı. Son dört yüzünde yirmi dokuzla tamamladı çalışmasını yedi numaralı Bayhan. Bayhan'dan sonra sekiz numaralı Kapadokya görüntüde altı yüzü kırk nokta iki, dört yüzü ise yirmi altı yaptı. Vehbi Özdil'le on iki Kasım'da hazırlandı Kapadokya. dokuz numaralı Çetin Aslan. Çetin Aslan da Kenteri ile ekranlara yansıyor. on iki Kasım'da Kenteri ile hazırlandı Çetin Aslan.
on numaralı Gökmener iç pistte Nazım Çanakçıoğlu ile on bir Kasım'da bin iki yüzü bir yirmi beş nokta üç, binini bir sıfır dokuz nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi yedi yaptı Gökmener. on iki numaralı Yürekkaya'da on üç Kasım'da kenter yaparak ekranlara yansıyor. on iki numaralı Yürekkaya, hemen düzeltiyorum, Burak Averbak'la koşuya katılıyor on iki numaralı Yürekkaya. Değerli izleyenler, günün beşinci koşusu Dörtlü Ganyan'ın başlangıç koşusu olacak. iki yaşlı on İngiliz'de start alıyor. bin iki yüz metre mesafede çim pistte izleyeceğiz günün beşinci koşusunu. Koşuya katılan taylardansa ilk olarak görüntüye değerli izleyenler bir numaralı Angel Fly geliyor. bir numaralı Angel Fly Baran Öztürk'le iç pistte binini bir sıfır iki nokta üç, son dört yüzünde ise yirmi üç yaptı. iki numaralı Branzini on iki Kasım'da iç pistte sekiz yüzü kırk beş, dört yüzü ise yirmi dört nokta yedi yaptı. sekiz yüzü kırk dokuz, dört yüzü ise yirmi dört nokta yedi yaptı Branzini. sekiz yüzünde kırk dokuzda tamamlamıştı Branzini. dört numaralı Harputlu'nun oğlu iç pistte altı yüz otuz sekiz, dört yüzü ise yirmi beş nokta sekizde geçti. dört numaralı Harputlu'nun oğlu Serdar Yılmaz'la koşuya hazırlandı. beş numaralı oğlum Berat altı yüzü otuz dokuz nokta yedi, dört yüzünde ise yirmi beş yaptı beş numaralı oğlum Berat. altı numaralı Star of Rock iç pistte yapmış olduğu sprintiyle ekranlara yansıyor. altı yüz otuz altı nokta beş, dört yüzü yirmi üç nokta beş, iki yüzünü ise on bir nokta beş yaptı Star of Rock. yedi numaralı Bubona altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, dört yüzünü ise yirmi beş buçuk yaptı yedi numaralı Bubona. dokuz numaralı Darin Sultan altı yüzü otuz altı nokta yedi, dört yüzünde ise yirmi dört nokta iki yaptı. dokuz numaralı Darin Sultan Yasin Demirkıran'la koşuya hazırlandı. Ve on numaralı Lucky Moment'ta iç pistte hazırlandı. bin iki yüzü bir on dört nokta sekiz, binini bir sıfır bir nokta altı, son dört yüzünü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı Lucky Moment. Altıncı koşuyla ise üçlü ganyan başlıyor. Maiden mücadele olacak. İki yaşlı sekiz İngiliz'de start alıyor ve koşuya katılan tayların idmanları ekranlarınıza geliyor. İlk olarak bu koşuda değerli izleyenler bir numara kayıtlı Charming Storm'un görüntüsü ekranlara geliyor. Charming Storm iç pistte hazırlandı. Binini bir sıfır beş, son dört yüzünü ise yirmi dört nokta beş yaptı. Charming Storm Vedat Kızmaz'da hazırlandı iç pistte on Kasım'da hazırlandı ki ekranlara geliyor. iki numaralı Grand Shining sekiz yüzü kırk sekiz nokta altı, dört yüzünü ise yirmi beş yaptı Grand Shining. Vehbi Özdil'le hazırlandı bu koşuya.
dört numaralı Solo Türk iç pistte dört yüzü yirmi üç buçukla geçti Solo Türk. Özkan Zorlu'yla hazırlandı Solo Türk. beş numaralı Armonika on üç Kasım'da iç pistte yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi üç nokta beş, iki yüzünü ise on bir nokta üç ile tamamladı beş numaralı Armonika. altı numaralı Divine Love iç pistte altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, dört yüzünü ise yirmi dört nokta üç ile tamamladı. Zekeriya Dar'la Divine Love iç pistte yapmış olduğu son çalışmasını sürdürdü. Ve yedi numaralı Icon iç pistte on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi dört nokta altı, iki yüzünü ise on iki nokta iki ile tamamladı Icon. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda yedinci koşuysa değerli izleyenler bin dört yüz metre mesafede kum pistte ekranlara geliyor. Handikapın altı mücadele olacak ve koşuya katılan safkanların idmanları görüntüye geliyor. iki numaralı Curve Drive ile başlıyoruz. iki numaralı Curve Drive iç pistte hazırlandı. sekiz yüzü kırk dokuz nokta üç, dört yüzünü ise yirmi beş yaptı. on bir Kasım'da hazırlandı. iki numaralı Curve Drive ve Vedat Kızmaz'la start alıyor. üç numaralı Subira on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde sekiz yüzü elli bir, altı yüzü otuz sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta dört, iki yüzünü ise on iki nokta sekiz yaptı üç numaralı Subira. dört numaralı Labezerin Vehbi Özdil'le on bir Kasım'da altı yüzü otuz yedi nokta yedi, dört yüzü ise yirmi dört nokta beş ile geçti dört numaralı Labezerin. beş numaralı Parlera içteki safkan iç pistte dokuz Kasım'da binini bir sıfır üç nokta sekiz, son dört yüzünde ise yirmi altı nokta üç yaptı Parlera. altı numaralı Kara Adil İç pistte Vehbi Kantarmacı ile sekiz yüzü kırk dokuz nokta altı, dört yüzünü ise yirmi beş ile geçti altı numaralı Kara Adil. yedi numaralı My Grand Boy Adem Gökçe ile on iki Kasım'da altı yüzü otuz altı nokta altı, dört yüzünü ise yirmi dört ile geçerken ekranlara yansıyor. Bu koşuda ise My Grand Boy Gökhan Bektaş'la start alacak. sekiz numaralı Woody iç pistte on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi beş nokta sekiz, iki yüzünde ise on iki nokta sekiz yaptı sekiz numaralı Woody.
on numaralı Turkish Empire iç pistte yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi dört nokta beş, iki yüzünü ise on iki nokta üç ile geçti Turkish Empire. Adem Aslan'la sprintini sürdürdü on üç Kasım'da ve yine yarışta Adem Aslan'la start alıyor. on bir numaralı Lapitos'ta on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi dört nokta sekiz, iki yüzünü ise on iki nokta altı yaptı. İsmail Dinar'la hazırlandı ve İsmail Dinar'la start alıyor Lapitos. Günün son yarışı ise Burhan Şenemgen koşusu olacak. Kısa vade altı mücadele bin altı yüz metre mesafede izleyeceğiz bu koşuyu. Koşuya katılan safkanlar ekranlara geliyor değerli izleyenler. Burhan Şenemgen koşusu olacak bu yarış. bir numaralı Aten iç pistte hazırlandı. bin iki yüzü bir on altı nokta sekiz, binini bir sıfır üç, son dört yüzü ise yirmi beş nokta sekiz yaptı Aten. iki numaralı Festine Lente on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi beş nokta yedi, son iki yüzü son iki buçuk yaptı Festine Lente. Burhan Şenemgen koşusuyla birlikte yarış heyecanı sonlanacak. üç numaralı Obi-Wan iç pistte on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde altı yüzü otuz altı nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört, son iki yüzü ise on iki yaptı Obi-Wan. beş numaralı Pentagon Force altı yüzü otuz altı buçuk, dört yüzü ise yirmi üç buçuk ile geçti. altı numaralı Always President Nurettin Şen'le iç pistte yapmış olduğu çalışmasında binini bir sıfır üç, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı. Always President yine bu koşuda Nurettin Şen'le start alıyor. yedi numaralı Pancar altı yüzü otuz altı nokta yedi, dört yüzü ise yirmi dört nokta yedi ile geçti. on iki Kasım'da tamamladı hazırlığını Pancar. sekiz numaralı Salita on üç Kasım'da iç pistte yapmış olduğu sprintinde altı yüzü otuz sekiz nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta üç, iki yüzü ise on iki nokta üç ile tamamladı Salida. on numaralı Alneri iç pistte yapmış olduğu sprintinde dört yüzü yirmi dört nokta beş, iki yüzü ise on iki yaptı Alneri. Göktuğ Yılmaz'la hazırlandı. Görüntüye yansıyor on numaralı Alneri. Ve İdman Pisti programında son görüntü ise on üç numaralı Serenara isimli safkanın. Serenara on üç Kasım'da yapmış olduğu sprintinde altı yüzü otuz yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi dört, son iki yüzünü ise on bir nokta üç yaptı. Değerli izleyenler, on dört Kasım Cuma günü İstanbul'da, Bursa'da ve Greyville'de yarış heyecanı sizleri bekliyor. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.